Problemler başlıyor. Bir de buna demir eklenmesi lazım. Yani demir, çinko, bakır ve mangan. Bunlar sizin mikro elementleriniz ve mümkünse bunları şelatlı verip hazır formda bitkiye geçişini sağlamanız gerekiyor. Topraktaki kireç, he?
Demir, çinko, bakır ve
Demir, çinko, bakır, bor. Toprakta kireç fazlaysa, pH fazlaysa bunların topraktan bitkiye geçmelerinde sıkıntı var. Alo. Hümik asitlerle, şimdi humik asiti normalde mesela humik asiti çok şey yapmıyoruz. Ama humik asitte şelatlanabiliyor bunlar. Çinko humat ve demir humatlarla. Leonardit burada en dandik şey. Yani Leonardit attığınızda humikten hep humikten bileceğini bilmiyoruz ama bu tipte gübreleri, yani çinko gibi e, zor gübreleri bitkide çok hızlı bir şekilde emilen ama aynı zamanda eksikliği çok görülen, zararlar arasında sararma, rozetleşme, küçülme gibi şekil bozuklukları meyvede bunları yapar. Yaprakların minik minik şöyle olması, küçük olması, normalinden küçük olması. Ee, noksanlığında sıkıntılardan bir tanesi de aşırı fosfor. Çok fosfor verip çinko vermemek sıkıntılı. pH'nız yüksekse sıkıntılı. Ve yine çok çabuk yıkanılabilen, yıkanan topraklarda çinko noksanlığı görülüyor. Ve analiz yaptırıyoruz. Hızlıca çinko takviyesine giriyorsunuz. Eğer siz çinkoyu bu sene verdiniz, seneye vermezseniz ertesi yıl yine verim alamıyorsunuz. Bu yüzden de her yıl çinkoyu vermeniz gerekiyor. Ee, çinko ve bor noksanlığı e, zaten zeytinde var yok yılına e, sebe- sebebiyet verir ve bunun şiddetini arttırır. Çinko böyledir. Yani çinko verildiğinde bu buğdayda bir fotoğraf. Ee, çinko kuraklık stresini de azaltıyor. Bakın çinko verilen yerde Z N olan yer ve verilmeyen yer. Bu kadar bariz ayırır. Ve toprakların içinde P P M değerine göre zaten size çok rahatlıkla söylenir. Sonbaharda verebilirsiniz. Topraktan verecekseniz eğer çinko sülfat şeklinde zaten zor çözünüyor. Ama böyle ilkbaharda da yine yapraklardan e, verebilirsiniz e, çinkoyu. Ve çinkolu gübreler tercih ediyorsunuz. E, direkt uygulama yapabilirsiniz bir defaya mahsus. Bu da gördüğünüz gibi eğer fosforla beraber bağlanırsa ve soğuk da gelirse bayağı bir ciddi hasar bırakabilir ve ürün kaybına neden olabilir. Bu da rozet yaprak. İnce ince böyle. Sorusu olan var mı?
Peki çinkoyu